Herkese merhaba. Yeni bir video analizde karşınızdayım. Yani her gün konuşsak, her gün video yapsak, gün içerisinde birkaç video yapsak gündemin hızına yetişemiyoruz. Yani bu konuda gerçekten nasıl bir çözüm bulacağız bilmiyorum. Çünkü aynı gün içerisinde, hatta birkaç saat içerisinde gündemler bambaşka konulara açılmış olabiliyor. Bir taraftan dünyanın gündemini takip etmeye çalışıyorum. Bir taraftan Türkiye gündemini ve seçime gidiyoruz. Dolu dizgin bir gündem var. Amerika tarihinde ilk defa, biliyorsunuz uzun süredir Washington'da yaşıyorum ve Washington'dan hem Amerika gündemini hem Türkiye gündemini takip etmeye çalışıyorum. Washington'da tarihi bir gündem var. Başkan Trump hakkında iddianame düzenlendi. Birkaç gün içerisinde tutuklanması, parmak izinin alınması ve o meşhur hani suçluların e, boy ve e, hem önden hem yandan çekildikleri o meşhur fotoğrafın çekileceği bir görüntü olacak. Başkan muhtemelen tutuksuz yargılanacak, ayrı bir konu ama yani muhtemelen değil, hatta çok kesinlik derecesinde söyleyebilirim. Tutuksuz yargılanır. Ee, Amerikan sistemi buna müsait ama sonuçta Amerikan tarihinde önemli bir şey yaşanıyor. İlk defa bir başkanla ilgili böyle bir hukuki süreç işletiliyor. Şimdi bir taraftan bunu izliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki hani çok büyük mü değil. Yani Başkan Trump seçim kampanyası döneminde e, önemli ama çok da hani Türkiye ile kıyasladığınız zaman ya bu da sorun mu diyeceğiniz türden bir durumda karşı karşıyayız. Başkan Trump yalan söylemiş. İşte efendim e, seçim için toplanan paralardan e, bir porno yıldızına susması için para ödemiş vesaire. Hani Türkiye ile kıyasladığınız zaman çerez bile sayılmayacak suçlar bunlar. Ama Amerikan sistemi, yargısı gözünün yaşına bakmadan Başkan Trump bile olsanız, eski Başkan Trump bile olsanız ve yeni seçimin adayı olacak olan Trump, yani şu anda zaten ilan etti başkanlık yarışında olduğunu, böyle bir isim için yargıyı işlettiler ve yargı şimdi süreci devam ettiriyor. Başkan birkaç gün içerisinde tutuklanabilir. En azından bir süreç başlayacak. New York'a gidip New York'taki yargı sürecinin içerisinde bulunacak. Ve devam eden başka soruşturmalar da var. Şimdi bunları alıyorsunuz, izliyorsunuz. Hani bir gazeteci olarak bunları yakından takip ediyorsunuz. Sonra dönüyorsunuz, kendi ülkenize bakıyorsunuz. Aynı saatlerde Türkiye'de Yüksek Seçim Kurulu Başkanı kameraların karşısına geçti ve dedi ki evet biz Cumhurbaşkanlığı seçimde katılacak olan isimlerle ilgili değerlendirmemizi yaptık ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez aday olamayacağıyla ilgili itirazı reddettik, hem de oy birliğiyle. Diyorsunuz ki ya bu sürpriz mi? Değil. Ama zaten sürpriz olsa şu olurdu. Anayasaya göre, seçim yasalarına göre Cumhurbaşkanı aday olamaz deselerdi zaten çok büyük sürpriz olurdu. Çünkü sistem zaten buna göre kuruldu, inşa edildi. Bu ekranlardan, sosyal medyadan haftalardır, aylardır anlatıyoruz. Ben yeni Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener'in okul arkadaşlarına, mesaide arkadaşlarına, kariyerlerindeki beraber mesai yaptığı insanlara ulaştım, onlarla konuştum. Hani ve sadece o değil, diğer üyelerin de kimlerden seçildiğini, nasıl seçildiğini özellikle perde arkasına baktım. Çünkü Erdoğan için bu tip kurumlar, hani Erdoğan bildiğimiz bir siyasetçi, ilk defa önümüze düşmüyor.
Bütün kurumlar, bu tip kurumlar Erdoğan için çok önemli ve Erdoğan buralara atama yaparken ince eleyip sık dokuyor. Hani işte bugünlerde yine gündemde H D P'nin e, parasının, e, hazine yardımının kesilmesiyle ilgili blokajın kaldırılması üzerine Erdoğan telefona sarılıp Anayasa Mahkemesi üyesine hesap soruyor. Bu tek başına bir skandal, anayasa ihlali ve Erdoğan'ın görevden alınmasını gerektirecek bir ihlal. Ama Erdoğan Türkiye'de hukuku öyle bir paspas etti ki ve bunu da muhalefetin desteğiyle yaptı. Özellikle Yeni Kapı ruhu diye, o FETÖ çuvalı diye bir FETÖ diye bir kavram üretti ve herkesin aklını aldı Erdoğan. Ve o kadar e, uyarıları dinlemediler. Yani aylarca, haftalarca anlattık. Yani faşizm dilde başlar. İktidarın dilini kullanarak Türkiye'de hiçbir şey yapamazsınız diye muhalefeti o kadar uyardık ama dinlemek istemediler. Onlar Erdoğan'ın dolmuşuna binip gitmeyi tercih ettiler. Şimdi geldiğimiz yerde diyorlar ki ya işte anayasayı ihlal ediyor. E, günaydın. Yani bu, bu yola girerken bunu böyle olacağını görmüyor muydunuz? O yüzden Y S K Başkanı'nın açıklamasında sürpriz bir durum yok. Şaşırtıcı bir durum da yok. Hani evet anayasaya aykırı ama biz böyle söyledik demelerini mi bekliyorsunuz? O aşamaya da gelecekler. Eğer bu on dört Mayıs'ta da bu seçimi döndüremezse muhalefet, artık bir sonraki aşamada kardeşim seçime gerek yok, zahmet etmeyin. E bu kadar para harcamaya da gerek yok. Yani sandık kuracaksın, sayacaksın, edeceksin falan. Biz sorunu açıkladık diyebilirler. E, bu aşamaya da geliriz. Abartı olarak düşünmeyin. Gerçekten durun. iki bin on üç on dörtten sonra bugüne kadar yaşadıklarımıza bir bakın. Yani neyin abartı olduğunu görürsünüz. Şimdi peki hani bu videolarda biraz da tarihe kayıt bırakmak olduğu için insanlar dönüp baktıklarında ya bu anayasa ihlalleri yapılırken o ülkenin gazetecileri ne yapıyormuş, neden itiraz etmemiş, neden kayda geçirmemiş diyenler de olacaktır. Onlar için de kısa bir özet geçeyim. Yüksek Seçim Kurulu dört partinin, yanlış saymasam beş partinin de olabilir. Evet, beş partinin İyi Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Demokrat Parti ve Memleket Partisi'nin itirazıyla iki bin on dört ve iki bin on sekizde Cumhurbaşkanı Erdoğan oldu. İki defa seçildi. Anayasa gereğince üçüncü defa seçilmesi mümkün değil itirazı yapmışlardı. Yüksek Seçim Kurulu toplandı. Dedi ki hayır, oy birliğiyle dediler hem de. Yani bir tanesi bile çıkıp ya bu o kadar da değil, hani birimiz bari böyle davranalım mizanseni bile yapmamışlar. Direkt olarak oy birliğiyle karar veriyorlar. Ve diyorlar ki hayır, Cumhurbaşkanı'nın adaylığının önünde bir engel yok. Anayasayı engel olarak görmüyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun yaptığı şey doğrudan darbedir. Bakın lafı hiç çevirmeye gerek yok. Bu darbedir. Darbe dediğiniz şey anayasayı ilga etmektir. Anayasayı ihlal etmektir ve doğrudan yaptıkları şey darbe. Şu anda darbe yaptılar. Ve sadece bugün yapmadılar. Bakın yakın tarihlere bakın. Hani Anayasa Mahkemesi bir taraftan, Yüksek Seçim Kurulu bir taraftan. Bakın tekrar söylüyorum, Erdoğan şöyle birisidir. Erdoğan hiçbir alanı boş bırakmaz. Hani şuradaki bir yönetici, buradaki bir başkan, başkan yardımcısı da Bana bağlı olmayabilir. Hani bir tanesi de yüzde yüz biat etmeyen birisinden olabilir demez. Her zaman tam anlamıyla yüzde yüz biat eden insanları seçer. Bakın Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener de böyle birisi. Şimdi detaylara gireceğim ama burada yeri gelmişken söyleyeyim. Ahmet Yener kimdir nedir diye baktım. O yeni seçilen üyelere baktım. Kimler bu insanlar? Kariyerlerinde neler yapmışlar? Bugüne kadar ne tür kararlar imza atmışlar diye baktım. Ee, söyleyeyim, Ahmet Yener zaten malum Sayıştay Başkanı'nın kardeşi. Ee, şu anki Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un üniversiteden ev arkadaşıymış. Üniversitedeyken de Milli Görüş Cemaati'nin evlerinde, yani Milli Görüş Hareketi'nin evlerinde kalmışlar. Sıkı bir milli görüşçü. Hani yandaş falan değil. Bakın onu söyleyeyim. Yandaş değil. Doğrudan iktidarın parçası bu isimler. Diğer isimler de aynı şekilde seçilen isimler de ve özetle söyleyeyim. Hani bu liste, şey, bu ekip seçildiğinde Ahmet Yener ve diğer isimlerle birlikte mesai yapmış yargı mensuplarına sorduğumda dedikleri şey şuydu. Bunlar yıkım ekibi. Ne demek istiyorsunuz dedim. Çünkü dediler bu kadronun özelliği şudur. Bu seçilen kadronun özelliği hukuku falan çok dikkate almayacaklar. Direkt olarak saraydan gelen talimatlarla yıkıp geçecekler demişti bu e, mesai yapan insanlar. Evet, bu karar da zaten bunu gösterdi. Evet, bu bir yıkım ekibi. Yıkıp geçiyorlar. Ama sadece şimdi değil. Mesela kısa bir hatırlatma yapayım. Ya bu ekip yakın zamanda neler yaptı hatırlayın. Notlarıma da bakıp söyleyeceğim. Mesela e, iki bin on dokuz seçimlerinde İstanbul seçimlerini iptal ettiler. Malum işte Erdoğan on üç bin farkla kaybetmişti. Ne dediler? on üç bin farkla teslim edemeyiz. Yani halkın iradesine karşı teslim edemeyiz diyor. Babasının malını teslim ediyor sanki. Ee, sonra ne oldu? Y S K dedi ki A K P ve M H P'nin itirazları üzerine altı Mayıs'ta iptal etti. Sonra İyi Parti ve, C, ve C H P'den Y S K itirazlar gelmişti ama direkt onları da reddetti. Yani hani kimden geldiği çok önemli itirazın. Ve burada bu kararı almış oldu. Resmen İstanbul seçiminde darbe yapmışlardı ama halk daha büyük bir tepkiyi iki yenilenen seçimde gösterdi. iki bin on yediye gidelim. iki bin on yedide de aynısını yaptılar. Mühürsüz oylar meselesi. Anayasa referandumu var. E, oy vermeye başlamadan önce sandık başkanları tarafından mühürlenmesi gereken zarflar var. Ama mühürsüz zarflar kullanılıyor. Şimdi bir iki video önce anlattım. Oy çalmanın ilk adımı nerede başlıyor diye. Devlet Malzeme Ofisi'nde oy pusulalarının basılması, zarfların basılması, bunların depolanması, dağıtılması meselesinde çok büyük manipülasyonlar yapıldığını size anlatmıştım. Merak eden o videoyu da mutlaka izlesin. E, ve orada e, yapıldı. O dönemki Y S K Başkanı Sadi Güven dedi ki ya işte mühürsüz oylar A K P'nin itirazları sonrasında geçerli sayıldı. Ya düşünün. Bakın. Evet hayır referandumu yapılıyor. Evet lehine fark bir milyon üç yüz yetmiş dokuz bin, iki buçuk milyon mühürsüz oy geçerli sayılıyor. Zarf, mühürsüz zarf. iki buçuk milyon. Ya zaten fark bir milyon üç yüz yetmiş dokuz bin. Yani alenen referandum e, çalındı ama muhalefet orada da yine klasik e, FETÖ çuvalının içerisine girmeyi tercih etti. Yeni kapı ruhu devam etti. Ortalığı yıkmaları gerekirken yapmadılar.
Sonra devam edelim. Parmak boyası meselesi mesela. Düşünün, seçimdeki şaibeler meselesi çok ciddi bir konu malum. Muhalefet dedi ki İyi Parti gitti seçimlerde parmak boyası olsun dedi. İyi Parti, Y S K onu da reddetti. Çünkü oy çalmaya yönelik çok ciddi projeler, programlar var. Özetle söyleyeyim. Ha, bir de daha önce geçen sene yapılan seçim kurullarının seçim kurullarının oluşturulması ile ilgili yasa değişikliği yapıldı. Yani Erdoğan seçim kanundaki değişiklikleri seçime gitmeden, hep söylüyorum, Erdoğan seçimi seçime gitmeden kazanmayı bilen bir siyasetçi. Ee, İlçe seçim kurullarının oluşması ile ilgili hakimlerin statülerini de değiştirdiler. Oradan da lehine hazır hale getirdi. Yani Yüksek Seçim Kurulu aslında açıkça net bir şekilde Erdoğan tarafına oynuyor. E böyle bir tablodan da hani özetle söylediğim konuyu tekrar hatırladım. Böyle bir tablodan, böyle bir geçmişten de farklı bir sonuç beklemiyordum açıkçası. Hani Y S K kabul edecek. Neden? Hep daha önce söylüyorduk, uzun zamandır söylüyorduk. Muhalefetin, hani C H P'nin özellikle en büyük yaptığı hata şuydu. Ya anayasaya aykırı ama hani biz bunu gündem yapmayacağız, Erdoğan'a mağduriyet vermeyelim. Yani bunların hepsi Erdoğan'a cesaret veren şeyler. Muhalefetin anlamadığı noktalardan birisi bu. Erdoğan'a cesaret veriyorsunuz böyle şeylerle. Hayır kardeşim kabul etmiyoruz, milyonlarca insanla Y S K'nın önüne yığılırız deseydiniz bambaşka şeyler olurdu ama ya bu anayasaya aykırı ama biz Erdoğan'a mağdur yapmayalım. E ne yapalım? E, anayasaya aykırılığa göz yumalım. Bunların hepsi Erdoğan'a güç vermekten başka bir şey değildi ve beklenen de oldu. He, peki neden e, yanlıştı? Çok basit bir gerekçesi var. Hani böyle çok e, komplike hukuki tartışmalara gerek yok. Ya iki bin on dört, iki bin on yedi iki defa seçildi. Yani şey iki bin on yedideki düzenlemeyle değiştirildi. iki bin on dörtte uygulandı ve Erdoğan ilk kez Cumhurbaşkanı oldu, değil mi? Son derece net. Bir kişi en fazla iki defa seçilebilir kuralı da iki bin yedide kabul edilmiş bir kural. iki bin on dörtte uygulandı, Erdoğan ilk defa seçildi. Bu kural iki bin on yedide değiştirilmedi. Erdoğan ikinci kez Cumhurbaşkanı seçildi. Üçüncü kez adaylık konusunda iki bin on yedide bir değişiklik yapıldı Erdoğan'ın önünü açmak için, ama orada da yüz on altıya üçte iki defa ve kişi kaydı aynı kaldı. Hani Erdoğan diyor ya motor sıfırlandı. Hayır, öyle bir şey olmadı. Sıfırlama yapılmadı. Kayıt aynı duruyor. Hem kişi hem de iki defa ifadesi aynen duruyordu. Orada bir değişiklik olmadı. Ve böylelikle e, anayasa yani yüz bire iki iki bin yedide yazılan biçimiyle sürekli yürürlükte kaldı. Dolayısıyla Erdoğan'ın üçüncü kez aday olması çok basit bir şekilde anlaşılacağı üzere, hani bunu Bilal bile anlayabilir, yapılamaz. Peki bu bize ne söylüyor? İşte on dört Mayıs'ta Y S K'nın nasıl davranacağını söylüyor. Y S K on dört Mayıs'ta da aynı şekilde çıkıp valla sandık sonuçları farklı geldi ama biz böyle karar veriyoruz, seçimi Erdoğan kazandı diyebilir.
Var mı itirazınız? Var mı hazırlığınız? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yani Muharrem İnce'nin bir önceki seçimde yaptığı gibi adam kazandı deyip ortadan kayıp mı olacaksınız? Hani Muharrem İnce'nin bugün neden aday olduğunu herhalde hepiniz anladınız. Yani Muharrem İnce'nin üçüncü, ikinci tura kalamayacağı çok açık. Muharrem İnce'nin aldığı her oyun Kılıçdaroğlu'nun adaylığına zarar verdiği, seçimi kazanma ihtimaline darbe vurduğu çok derece açık. Hani Ankara kulislerinde inanılmaz şeyler anlatılıyor. Tabii ki bunlar teyit edilmesi çok kolay şeyler değil. Hani bir takım rakamlar, bir takım e, sarayla dirsek temaslı olan insanlar, çok şey konuşuluyor. Ha bunlara sahip olmasanız bile şunu anlamanız çok zor değil. Yani Muharrem İnce'nin adaylığı doğrudan saraya yarıyor. Dolayısıyla var olmaları da bu adaylıkların, adaylığın kim tarafından desteklendiği de son derece açık. Burada bir parantez açayım, hem dinlendirmek için de bir anekdot yapayım. Bu A K P'lilerin çok yaptığı bir şey ve bunu hiç saklamadılar. Övünerek defaatle anlattılar. Mesela şöyle bir örnek aktarayım size. Daha önce Melih Gökçek ki bu tip alavere dalavere işlerinin e, kompedanıdır. Bu işleri çok sever, çok yapar ve saklamadan anlatır da. E, bunu daha önce Bugün Gazetesi'ndeki yazılarımda anlattım ama maalesef gazete kapatıldı. E, arşivi de imha edildi. Artık ulaşılamıyor maalesef. Şöyle düşünün. Melih Gökçek e, anketler yaptırıyor. Bir bakıyor ki işi zor. Çünkü sol güçlü bir e, tabana sahip. Ama bölünüyorlar. Ve oradaki adaylardan bir tanesi e, diğerine göre biraz daha zayıf. Ne yapıyor biliyor musunuz Melih Gökçek? Zayıf olan adayın portresini, fotoğraflarını, afişlerini belediye matbaalarında bastırıp belediye çalışanlarına bütün Ankara'yı baştan aşağı donatıyor. Yetmiyor, emrindeki propaganda ekiplerini devreye sokuyor ve o aday lehine, düşünün. <laughs> Yani rakip partinin adayı için kampanya yürütüyor. Sonra o düşük olan aday oyunu yükseltince favori olan adaydan oy düşüyor. Aradan Melih Gökçek çıkıp başkan seçiliyor. Bunun gibi sayısız örnek var. Aynı şeyi İstanbul'da Tayyip Erdoğan yaptı. Tayyip Erdoğan'ın aldığı oy yüzde yirmi yedi idi yanlış hatırlamıyorsam. O oyla başkan seçildi. Neden? Çünkü rakipleri bölünmüştü. Dolayısıyla şu an Muharrem İnce'nin hangi amaçla yola çıktığını görmek için çok böyle kozmik bilgilere sahip olmak gerekmiyor. Muharrem İnce saray için o işi yapıyor ve saray adına bu çalışmayı yürütüyor. Peki şimdi burada asıl geleceğimiz noktalardan bir tanesi şu. Şimdi Y S K'nın daha önce kararlarına bakıyorsunuz. Y S K'nın hatta işte efendim yok böyle bir şey falan diyen olursa söyleyeyim. Y S K'nın iki bin altı yüz altmış üç sayılı kararına baksınlar. Tam olarak aynı durumda verdiği yüz seksen derece ters bir kararı var. Kar-, Baro başkanlığı ile ilgili bir üç dönem kuralı vardı. iki dönem kuralı benzeri şeyi üçüncü defa seçilen bir baro başkanı üzerine aynı kararı verdiler. Ve orada verdikleri karar bugün Erdoğan lehine verdikleri kararın tam tersi.
Ve gerekçesiyle birlikte açıklanmıştı. Ama bugünkü Y S K diyor ki hayır kardeşim, ne anayasayı takarım ne eski kendi, kendi kararlarımı takarım. Ben vazifemi gözümü kapatır vazifemi yaparım. Tam olarak Y S K'nın dediği bu. Ve açık hükmünü yok sayan bu isimlerle biz seçime gideceğiz. Şimdi bu ekranlarda daha önce defaatle anlattım. Muhalefetin en önemli meselesi seçimin güvenliğini sağlamak. Sandık güvenliğini sağlamak, sayımların güvenliğini sağlamak, manipülasyonu engellemek. Yani Türkiye'de özgür ve adil bir seçim olmadığı son derece net. Hatta bugün Freedom House'un bir raporu yayınlandı. Raporda Türkiye seçimleri dünyanın en kırılgan, en manipülasyona açık birkaç seçiminden bir tanesi. Hatta biz Zimbabwe, Pakistan'dan bile kötüyüz. Hani kıyaslandığımız ülkelere bakar mısınız? Zimbabwe ve Pakistan'dan bile kötüyüz. Yani önümüzde hangi ülkeler olduğunu tahmin bile edemezsiniz zaten. Hani bu kadar kötü durumdayız. Ve bunun böyle olacağı belliydi. Yani muhalefeti anlatamadığımız nokta hep buydu. Yani Türkiye'de böyle herkes bir e, beyni uyuşmuş vaziyette, düşünemeyecek vaziyette Erdoğan'ın söylemlerini tekrar ediyorlardı. Yargıda yaptığı müdahalelere, anayasadaki ihlallere, e, bürokraside yaptığı değişikliklere hepsine ses çıkarmadılar. Hepsi bir şekilde bugüne kadar getirildi. Erdoğan tarafından getirildi. Dolayısıyla bugün geldiğimiz yer çok farklı değil, çok farklı, çok e, sürpriz de değil. Ama hala vakit var. Bakın hala hazırda yapılabilecek şeyler var. on dört Mayıs bu açıdan gerçekten hayati. Hani her seçim hayatidir ama bu seçim çok hayati. Çünkü siz on dört Mayıs'taki seçimde de Erdoğan'ın kurduğu bu suç yapılanmasını sonlandıramazsınız. Bir sonraki seçimi yapmaya bile gerek görmeyecek Y S K. Çünkü şu, şu anki Y S K, ya bakın Şahan Gökbakar'ın tweetinde var ya, karpuza biz oy birliğiyle karar verdik, bu karpuz mangodur. Yani tam anlamıyla Y S K'nın yaptığı bu. Yani iki bin on dört, iki bin on yedi Erdoğan'ın seçildiği tarihler belli. Üçüncü dönem, yani üçe kadar sayabilen herkes bunu anlar. Bunu Bilal bile bilir. E şimdi bu kadar belliyken biz böyle yorum verdik deyip kafasına göre karar verdi ve gitti. Şimdi aynı şeyi on dört Mayıs akşamı yapmayacağını garantisi var mı? Bütün bunlar aslında yapacaklarının garantisi. Şimdi burada muhalefetin hala vakti var derken bunu kastediyorum. Yani hepsi organize bir şekilde haftalardır anlatıyoruz. Bunu kendileri de farkındadır bu işin. Ama sonuçta seçim dediğiniz şey bir kadro harekatıdır. Kadro ile gelir. Teşkilatlarınız olacak. Yani Muharrem İnce'nin sosyal medyada o tuhaf dansıyla estirdiği rüzgarın bir karşılığı yok. Doğu Perinçek, yani düşünün, Doğu Perinçek gibi bir adam her gün ekranlarda, niye çıkartıldığı da ayrı bir tartışma konusu. Ama yirmi bin imzayı zor topladı. Cumhurbaşkanı adayı olamadı. Şimdi ekranlarda çok olmak, çok konuşulmak, e, teşkilatınız yoksa, güçlü bir yapılanmanız yoksa bir şey ifade etmiyor. Muharrem İnce'nin de olacağı şey bu. Muharrem İnce'nin yapacağı tek şey Erdoğan'a seçimi kazandırma noktasında destek olmak. Yoksa başka bir misyonu olmayacak bu seçimde bulunmasının.
Ve sonuç itibariyle şöyle ifade edeyim. Hala vakit var ve hala e, muhalefet organize olabilirse, ama çok daraldı zaman, onu da ifade edeyim. Organize olarak çok güçlü bir şekilde seçimlere, sandıklara sahip çıkarak bu illegalitenin önüne geçebilir. Yüksek Seçim Kurulu Erdoğan'ın elindeki en büyük koz. Anadolu Ajansı ile birlikte. Anadolu Ajansı da zaten Erdoğan'ın yapacağı seçim manipülasyonlarındaki en kritik noktalardan bir tanesi. Bir taraftan Yüksek Seçim Kurulu, öbür taraftan Anadolu Ajansı. İkisiyle birlikte zaten atı alıp Üsküdar'a geçmeyi planlıyorlar. Bunu haftalardır anlatmaya çalışıyoruz. Yapılacak şey çok belli. Bu konuda birikimi olan siyasetçiler var, tecrübeli olan insanlar var. Sandık güvenliğini sağlamazsanız on dört Mayıs'tan sonra artık Türkiye'de bir daha seçim falan yapılmaz. Zaten otoriter olan rejim tam anlamıyla diktatörlüğe geçmiş olur. Şimdi tekrar geriye döneyim. Geçmiş kararlara baktım ve baktığım zaman da gördüğüm bir şey var. Şöyle söyleyeyim, Ahmet Yener ve yeni seçilen üyeler ki tamamı şu anda şöyle söyleyeyim yandaş değil. Direkt sarayın elemanı. Hani fikri yandaşlıktan falan bahsetmiyorum. Gönül bağından bahsetmiyorum. Doğrudan saray personeli bu isimler. Yandaşlığın çok ötesindeler. Hani Ankara'da siyaset için söylenen bazı şeyler vardır. Bunlar biraz da e, argo bir ifade olduğu için ekrana taşımak yakışıksız olur. Aktarmak da istemiyorum ama Bekir Bozdağ için Ankara'da söylenen çok yaygın bilinen, mecliste, kuliste, her yerde konuşulan bir takım benzetmeler yapılır. Nedir? Yani hukuku, anayasayı hiçbir şekilde önemsemez. Erdoğan ne derse tak yapmasıyla meşhur. Böyle bir özelliği var. Hatta hiçbir zaman e, acaba ya bu bu kadar da olmaz Sayın Başbakanım falan ya da Cumhurbaşkanım demez. Nasıl yapayım, ne zaman yapayım? Yani yapılan şey anayasaya aykırı mı, kanunlara aykırı mı, etiğe, ahlaka, dini kurallara aykırı mı hiç umurunda değil. Ne zaman yapayım, nasıl yapayım? Direkt olarak değil bu. İşte Yüksek Seçim Kurulu'na seçilen isimler tam böyle isimler. Hani Bekir Bozdağ'ı alın, diğer isimleri yerine koyun. Tam olarak böyle bir isimler. Ve biz böyle bir isimlerle seçime gidiyoruz. Ya anayasayı yok sayan bir kurulla seçimin en kritik kurulu bu kurul. Anayasayı yok sayan bir kurul. Ve hala muhalefet nasıl döneceği konusunda ya işin gerçekten ciddiyetinin farkında değiller ya da bir takım insanların estirdiği o balonun etkisinde kalıyorlar. Balondan kastım ne? Yani işte Halk T V, Tele bir'i, işte bir takım T yirmi dört'ü falan böyle bir takım muhalefeti destekleyen e, medya organlarını diyelim, zaten bir avuç. Bakarsanız o arada on puan, on beş puan fark var. Coşuyor, uçuyor, kaçıyor. Ya yok böyle bir şey arkadaşlar. Yani seçim ortada. Başa baş. Tamam, Erdoğan hiçbir ankette yüzde elliyi bulmuyor ama bu anketlerin çok büyük bir kısmı zaten manipülatif. Yani parayla kumbara gibi çalışan anketler bunlar. Atıyorsunuz jetonu, sizin sesinizi yansıtıyorlar. Birçok anket firması böyle. Erdoğan'ın işi kolay değil. Seçimde manipülasyon yapmak zorunda ve en kritik yer Yüksek Seçim Kurulu. O yüzden böyle manipülatif anketlere göz, bakıp ya işte evet bu iş iyi gidiyor, Erdoğan'la aleyhine fark büyük, biz bu seçimi kesin kazandık falan diyen tiplere inanmayın. Bir diğer nokta şu, hep söylediğim noktayı tekraren söylüyorum. Ya bu seçimi iktidar kazanamaz, muhalefet kaybeder. Böyle isimler var iktidar cenahında. İşte dün yine gördüm çok sayıda internette, televizyon ekranlarında söylüyorlardı. Hani Erdoğan için çalışıyoruz diye pankart açsalar ancak bunu yapabilirler. Öyle demeçler, öyle tuhaf demeçler, işte başörtüsünü kapatacağız, tarikatları kapatacağız, şunları yapacağız, bunları yapacağız. Ya hani bu kadar e, bağnazlık herhalde ancak eğitimle olur diyorum. Yani bunların hepsi tamam, bu işin sosyolojisi bir ayrı bir konu ama şu anda özümüzde, önümüzde olan acil nokta şu. Ya tabiri caizse cehennemin kapıları açık. Önce bir cehennemin kapısını bir kapatın. Sonra cennetin e, yolunu yaparsınız. Onların hepsi ayrı bir konu. Ya ama önce bir cehennemin kapısının kapanması gerekiyor. Yani altılı masa ya da işte Millet İttifakı nasıl yönetecek? Ya tamam, o bir soru. Meşru bir soru da. Ama önce öbür taraftaki yangını söndürmek gerekmiyor mu? Yani yangın söndürdükten sonra yeniden inşa edersiniz, yeniden yeşillendirirsiniz. Bunun değişik yöntemleri var. Ama önce bir yangını söndürmek gerekiyor. Ve maalesef Yüksek Seçim Kurulu'nun bugünkü kararı, yani dünkü karar diyeyim, bu video bugün yayınladığım için söyleyeyim. Bu kararı endişeleri tekrar da büyütmüş durumda. Evet, biz anayasayı açıkça yok sayan bir kurulla, ki seçimin her şeyinden sorumlu olan kurul bu, seçime gidiyoruz. Önümüzde çok az bir zaman kaldı ve muhalefetin her şeyi bir kenara koyup liste savaşlarını, kimin hangi listede nerede yer alacağını vesaire bir kenara koyup bütün gücüyle Yüksek Seçim Kurulu'nun yapacağı manipülasyonları, bakın cümlenin ne kadar tuhaf olduğunu ben de farkındayım. Yüksek Seçim Kurulu seçimin her şeyinden sorumlu olan kurum ama anayasayı en başta o takmıyor. Böyle bir kuruma karşı alması gereken tedbirler var ve ona yoğunlaşması gerekiyor. Bu Türkiye'de sorumluluk sahibi olan herkesin atması gereken bir takım adımların olduğunu hatırlatmak gerekiyor. Dolayısıyla seçimin kaderi bu önümüzdeki bir ay kırk gün içerisinde alınacak olan tedbirlere bağlı. O da Türkiye'nin geleceği demek. Evet, biz bunları takip edip, analiz edip aktarmaya devam edeceğiz. Siz de yayınları izler, yorum yazar, yayınları paylaşırsanız daha çok insana ulaşma imkanımız oluşur. Bitirirken şöyle söyleyeyim. Karamsar olmamak lazım. Birincisi, Erdoğan ne yaparsa yapsın seçimi alma imkanına sahip değil. Ancak seçimi çalacak. Eğer çaldırmazsanız, çaldırmazsak muhalif hareketler, muhalif partiler seçmenleri sandığa sahip çıkar, manipülasyona izin vermezse Erdoğan'ın ve suç ortaklarının e, o koltuklardaki son kırk günü. Bu gerçekten tarihi önemli bir kırk gün. Onun bilincinde olmak ve ona göre hareket etmekte fayda var diyerek bu yayında virgülü koyalım. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.